Oha lan, bir dalda hayatım kaydı. Oo, haritaya bakarsak değişik bir şeyler var ileride. Elhamdülillah. Kömür toplasak mı? Kaç tane kömür var? 47. Olsun, toplayalım. Zaten yer kaplıyor 47 tane. Aynı şey üstüne geliyor. Şu an saçma sapan bir yerlere girdik ama nereye girdiğimizi ben bile bilmiyorum. Oha. La o diamond. Yemin ederim çok güzel bir şansım var. Ulan ne bal vardır arkadaş. Hay Allah'ım ya. Gittim diamond buldum. Oh oh. Yandan yandan. Ulan saçma sapan yerlere gittim, yine gittim diamond. Ya ben buyum abi, ben buyum. Artık nasıl bir bal varsa. Gerçi ben fazla bal sevmem ama nasıl olduysa artık ben bile bilmiyorum. Şimdi düşersem çok güzel bir küfür ederim. Diamond, diamond. Bir tane mi? Ya of, neyse. Bir tane bir tanedir. Oha! Ya şu çakıl taşlarına uyuz oluyorum. Kömürler. Hayır, düşme.
Ulan ben de o kadar sevinmiştim böyle 7 tane daha diamond falan olacak. Bir taneymiş. Hiç yoktan iyidir. Olsun da garip garip şeyle yerlere düşüyorum. İçim dışımda demir oldu ha. Şimdi bir şeyler yaparım ben demir. Ne yapacaksam artık. Chest yok mu chest? Buradan geldik. Bura başka yer. Kömür, lapis lazuli. Genelde böyle yerlerde oluyor chest ama. Bu ne lan? Saçma sapan yerler buluyorum ya. Hadi be, bir koyamadık. Aha chest. Kömür. Ekmek. Lan şunu kıralım da bir daha görünce heyecanlanmıyorum. İşte bu ya, işte bu ya. Ben bundan bahsediyordum arkadaş. Ben de bundan bahsediyordum işte. Neyse biraz kömür toplayalım. Yine torç yaparız. Madene dalmak için lazım olur. O demir. İçim dışım demir kömür oldu. Aa!
Neyse bir şey olmaz. Redstone işim olmaz. Hadi toprağı al. Toprak nerede? Ayda. Lan yanıp gideceğiz ha. Aha. Koysana be abi. Ulan. Şimdi bir de burada ölürsem. Hadi. Ya. Bu sefer de sağdan taştı. Neyse. Oha, kömür dolu orada. Demir, kömür. Lan nasıl bir şans vardır lan? Her kırdığım yerde değişik bir yere düşüyorum. Oha. O chest miydi o? Hayır. Bu seslerin gelmesi iyi işaret mi? Yoksa kötü işaret mi? Onu biz de bilmiyoruz. Ama ben yine geri döndüm. Lan çok demir aldık ya. Hani yine kömür bayağı işe yarıyor. Torç yapıp madenlere dalıp önümüzü falan görüyoruz da.
Hadi bir de çıkabilsem. Ulan burada bir şey var mı? Yok. Yukarı çıkalım şuradan. Bir de buraya gidelim bakalım ne varmış. Evet, çıkmaz sokak. Ha, ben buradan düştüm değil mi aşağı? <laughs> Bir daha yukarı çıktık. Oo, altın. Oha. Hadi lavın olduğu yerde diamond olur. Ama o altın bulduk. Ulan. Aha, toprağa koyduk. Toprağını öptüm. Bir dakika. Yalnız delik orada değilmiş. Oha. İndirme. İndirmen de var, indirme. İndirmen de var. İndirman, indirme. Enderman, indirman, indir, indir, man, man. Oha lan, ne garip bir yere gelmişiz ya. Şu lavı kapatalım abi, başımıza iş açmayalım. Altın neredeydi? Şurada bir yerdeydi ama. Ay sokacağım lavınıza. Ne oluyor lan?
Ya hadi. Lavları azaltmaya çalışıyoruz ama. Ne lavmış arkadaş. Nereden nereye akıyor? Yalnız buralarda güzel bir şeyler çıkabilir. Çok güzel yerlere koydum. Oha lan, çakıl taşı yanıyor. Ya biz gerideki gold'u almayı unuttuk değil mi? Oraya bir daha dönelim biz. Nasıl döneceksin? Ağzını yüzünü seveyim. Evet, geri dönüp o altını almamız lazım. Oha, XP düşüyor lan. Ne oluyor? Ya da sokarım altınına ya. Dur bir dakika, ben onu alayım. Yuh, etraf full demir dolu. Kaç tane demir oldu? O bayağı demir var. Yeter. Yer kalabalığı yapmasın. Biz torç yapalım.